Bak.
Oraya bak. Koysana.
Evet, iyi.
Hadi bak bakalım.
Sen de bak, sen bulursan sen başla.
Hmm.
Kazandım.
Hangini gördün?
Bak bu var ya işte.
Oo. Hadi.
O zaman ben kazandım.
Hadi bakalım. Şimdi yine mi sen bakacaksın? Kazandın ya.
Evet, sen kazan. Sen de bulunursa sen kazan.
Hı hı.
Senden ne bundan var? Ben gülüyorum.
Hı. Sende yok mu?
Yok bak.
İyi bak.
Ana bulamadım mı? Tam ocağa koyman gerek.
Galiba bulamadım ama ben bakmıyorum ki. Kartı sen bana versin. Ben bakamıyorum.
Şu anda var diyorum işte ya. İşte ya.
O değil.
O.
Hayır. O değil. Neyse yok ya.
O zaman bunu ocağa koyacağız kızım.
Onu uzağa koy. Şimdi ben
Ama böyle ters. Görmesin.
şimdi bu. Bende de mi sıra?
Evet sen.
Sen de bak.
Sen kaybettin.
Önce
İkimiz de kaybettik sonra ikimiz de jire başlıyor sonra tekrar başlayacağız. Ama kartlar duracak. Başladım. Şimdi orada elma sen.
ne oldu buna? Ha?
Ben değiştirmek istiyorum.
Neyi değiştireceğim?
Şu üç,
Ama öyle olur mu?
orada öyle değiştirmek de var, değiştirmek yok. Ver şimdi ben bulayım şu elmayı da.
İşte buldum.
Hani nerede? O değil ki o.
Kahverengi olmasa olacaktı. Ben kazandım. Hocam kartı verdim.
Aç hadi.
Ben kazandığım için verdim.
Ben görmüyorum ki hiç.
Ayıcık. Sana at var. İşte.
O at.
Kazandı. Bak mavi kart mavi at.
Ah. Ama o at oraya bakıyor, bu buraya bakıyor.
Ama yine doğru mavi at mavi at. Hocam sen bir tanecik kazandın.
Dur bir dakika.
Ben böyle görmedim.
Hani ben alacağım ben kazandıysam. Sen de bulursan benden önce basarsan sen kazanacaksın.
Ben de canım.
Aha yok.
Ben görüyorum ama göstermem.
Sen kendini de bak. Benden önce basarsan sen kazanıyorsun. Benimkinden çok küçük. Ne buldun?
Gördüm ama tam şu arkada da. Sen bulamadıysan yukarı koy. Bulamadın. Yukarı koyman gerek.
Uf, sen.
Ver ben bakayım.
Ay.
Çaydanlık. Benim çaydanlık.
Var mı?
Bilmiyorum daha bakıyorum şimdi. Buldum burada ama renk olmasa da oraya çaydanlık çaydanlık.
Hayır, olur mu canım? Niye ben öyle yapmıyorum o zaman?
Sen ne yap?
Buldum. <laughs> Ben de.
Ben bunu kaybettik yukarı koyuyoruz. İşte dedim. Kazandım.
Hani ne var burada?
Ver sana göstereyim. Bu var ya işte görmüyor musun gözümün önünde.
<laughs>
Bastım ben yine.
Tamam, sıra bende yine kart alma sırası.
Ama ben kazandım. Ben doğru gerek. Ben kazandım.
Olur mu canım, benim de sıra.
Ben gördüm ama.
Benden buldun ama ben kazanıyorum.
Senden bulsan sen kazanırsın. Sen bulursan sen...
Ay sen de benim şeyimden çıkacak. Sen başarsın mı?
Ha, anladım, tamam.
Ben senden bulursam ben başım, sen benden bulursan sen başın.
Öf, çok sıkıldım ben.
Ben de var mı?
Efendim, fil hafızanın formülü bulmasına yardım ettikleri yazıyor dergide.
Of, sıkıldım Ceren. Al.
Çıkıldı mı?
Çıkıldı.
Azıcık da oyun sıkıyorum.
Tamam, ben de değiştireceğim. Senin gibi.
Ben şunu almak istiyorum ya.
Sen çok değiştirdin.
Ama sen de değiştirdin kendini. Belki bunda senin ayakkabın var, ben almasın.
Aa, ayaklarım. Of.
İkimiz de bakalım.
Ha, tamam, sen ona bak, ben buna bakayım. Önce kim bulursa o bassın. Ne buldun?
Araba burada da var.
O araba o arabada değil.
O zaman kaybettim.
Aynısı olması gerekmiyor mu acaba?
Hiç. Aynısı var. Hiç kimse
Ay, gözlerim şey oldu.
Bunu da cam var.
Of. <clears throat>
Arkadaşlar,
Ama bundan hiç bulamıyorum ben. Az öncekinde sanki vardı.
ben daha da var. Ben de
Tamam, öyle olsun. Sen arabayı kazanmış ol aldı. Koy onu oraya.
bu olduğum için bir daha acıda basmam.
Tamam.
Ben kaç kazanmışım? Sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kazanmışım. Sen 1, 2, 3. Sen 3 tane kazanmışsın. Ama kıyamadım.
Ama olmaz öyle. Tamam. Kazanamadım. Sen de al.
Pozisyonuna geçiyoruz. Hadi başlayalım.
Ceren, seninkini ben buldum. O kart benim oldu, ver. Ver. Sen de bunu bak. Bak.
Bir daha hayatım boyunca düdük sesi duymak istemiyorum boncuğum.
Buna da bakabilirsin. Bekleyeyim mi seni? Hadi bak, bekliyorum. Ama küsersen olmaz ki böyle oynamak.
Bu ip gibi dümdüz biçilmeli.
Oynamıyor muyuz?
Daha ben bakıyordum ona.
Tamam, kazanmadım, al senin olsun. Al. Al bak.
Öyle ineceksiniz işte.
Alır mısın Ceren? Bırakıyorum ben oynamayı o zaman.
Olur mu öyle şey hiç? İnin bakayım.
Bak burada al. Tamam, ben kazanmamış olayım, sen bak. Al. Bunlara da bak Can. Al.
Teşekkür ederim efendim. Efendim bu biraz abartılı olmadı mı sizce de? Evet efendim, sanki orman olimpiyat.